Evet sevgili Spor Toto severler, otuz dokuzuncu hafta bültenimize hoş geldiniz. Bir hafta bir ayrılık yaşadık. Bildiğiniz gibi kanalımızın topluluk bölümünden paylaşmıştık. Bir e, acımız vardı, vefatımız vardı. Çok sevdiğimiz bir dostumuzu kaybettik geçen hafta salı günü. E, kendimize gelemedik daha, tabii ki acısı devam ediyor ama sizler de başsağlığı dileklerinde bulunmuşsunuz. Topluluktan paylaşım yapmıştık. Genç bir dostumuzdu. Ani bir e, gidiş oldu. O yüzden bizlere bayağı bir koydu. Kalp krizi deniyor e, ama her gün görüştüğümüz için, sevdiğimiz bir kardeşimiz olduğu için bizde de videoları da vardı. Yıldız Kılıç diye e, yine e, chat bölümünden yönetmenin paylaştığı yaşam koçluğuyla, kişisel gelişimle ilgilenenler varsa videolarını takip edebilirler. O yüzden oldukça üzgünüz. Yavaş yavaş hayata dönmeye çalışıyoruz. Tabii ki hepimiz için kaçınılmaz son ama hem erken genç yaşta olunca hem de hasta değilken her gün görüştüğüm bir insan, bir kardeşin olunca insanlara e, koyuyor gerçekten. Teşekkür ediyorum Fatih Şervan. E, Beğenilerinizi bekliyoruz. Tabii ki geçen hafta video çekemedik. Hazırlamıştım aslında her şeyi ama yine on ikide e, kalacakmışız zaten e, çekebilseydik videoyu ama tam video çekeceğimiz gün olduğu için olay. Dediğim gibi yavaş yavaş kendimize gelmeye çalışıyoruz. Tam da adapte olamıyoruz. Maçları izlerken filan da bir e, bayağı bir etkilendik çünkü yavaş yavaş dediğim gibi hayata dönmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi ilgilenenler yine videolarını izleyebilirler. Chat bölümünde yönetmenim Yıldız Kılıç'ın YouTube kanalını takip edebilirler. Tekrar başsağlığınız için, dilekleriniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Yavaş yavaş hayata dönmeye çalışıyoruz. Ee, geçen hafta için hani merak edenler varsa e, kısaca geçeyim. Şöyle Beşiktaş Ankara Gücü bir iki, İstanbul Fatih Karagümrük bir iki, Alanya'yı sıfır iki tarafına sürpriz geçerek Samsun Adana Demir'i tekten sıfır. Yine şansla geldi tabii bu sıfır. Samsun'un fark atacağı bir maçtı. E, Trabzon maçını yine tekten iki, Başakşehir'i bir sıfır şeklinde, Antalya'yı tekten bir, Galatasaray'ı tekten bir. Antep Kasımpaşa'da sıfır ikiye gitmiştik. E, bu yatan ilk maçımızdı. Gidecektim yani, Antep'i favoriydi evinde ama Fenerbahçe'ye yine sıfır iki. E, Dortmund Leverkusen'e tekten sıfır. E, Arsenal'e tekten iki. Sürpriz beklemiyordum. Valencia maçında bir sıfır. Real Madrid Barcelona'da bir iki ve son olarak Romanya Bolonya'da bir sıfır olarak e, önerecektim. Tabii ki e, aslında iki maç yani Kasımpaşa'da sürpriz aradığımız için yatmışız. Roma'da da bir iki değil bir sıfır aldığımız için on üçte kalıyormuşuz. E, Ama nasip olmadı tabii ki. Bu kuponu sizlerle paylaşmak sevgili dostlar. Bu hafta tabii zor hafta, yine derbiler haftası dedik işte. E, Juventus Milan var, Fenerbahçe Beşiktaş var, Londra derbisi var, Tottenham Arsenal. O yüzden zor maçlar var hem ligimizde hem Avrupa'da yine. E, Ben yine ortalama bin yirmi dörtlük bir kupon e, yaptım size. Yine ilk tercihimi de söyleyeceğim düşük bütçeliler için. E, Geniş kuponlar için ekstra tercihimi de söylerim tek geçtiğim maçlarda. Teşekkürler Kenan, Dilek, Çağdaş, El veren hepiniz tekrar teşekkürler. Beğenilerinizi gönderirseniz sevinirim. E, beni bu aralar idare edin. Çok keyfim yok çünkü. Dediğim gibi yavaş yavaş kendimize gelmeye çalışıyoruz. Kısa zamanda çünkü hem bir çok sevdiğim abime üstüne altı yedi ay geçince, babama üstüne de bir sene geçince, bir de Yıldız'ı kaybedince bayağı bir etkilendik tabii ki. Sesiniz duyulmuyor diyor sevgili yönetmenim. Ee, sesle ilgili bir sıkıntı yokmuş sevgili dostlar. Yönetmenim de dinliyor bizi e, şu anda. Seste sıkıntı yokmuş. Sizden kaynaklı bir sorun olabilir sevgili dostlar. Bir kontrol edin. Ee, belki benim konuşma sesim biraz düşük olduğu için sesi açabilirsiniz. Ee, o yüzden düşüktür. Ee, varmış ses. Fatih var dedi. Ben biraz daha yüksek konuşmaya çalışabilirim. Evet. Ee, teşekkür ediyorum tekrar beğenileriniz için, başsağlığı dilekleriniz için hepinize tekrar teşekkürler. O yüzden keyfim yok, idare edin yani. Ee, hemen hızlıca geçelim maçlara. Bu hafta e, ilk maç Cuma günü başlıyor. Adana Demir deplasmanında e, Galatasaray oynayacak Cuma günü. Ee, daha sonra Cumartesi Pazar devam ediyor ve pazartesiye sarkan bir maç var. Fatih Karagümrük Antalya Spor mücadelesi sevgili dostlar. İlk maçtan şöyle düşünelim. E, stratejik kararlar vererek şimdi Fenerbahçe bu hafta puan da kaybetti. Son dakika penaltısıyla tabii tartışmalı pozisyonlar oldu. E, kalecinin yaptığı harekete mi penaltı verdi? Djiku'nun arkada aslında ona verdi gibi göründü ama tabii Djiku'nun arkadan yaptığı hareket de var. Bazı eski hakem yorumcuları e, V A R'ın çağırmasının yanlış olduğunu söyledi. Bazıları kalecinin müdahalesinin penaltı olmadığını söyledi. Penaltı verilecekse Djiku'nun hareketine verilmeliydi. Çünkü ayak havadayken topa vururken arkadan dokunmasıyla o top etkilendi. E, vuruşu etkilendi. Ayağını yere koyarken de kalecinin ayağına denk geldi. Orası penaltı değil bence de ama Djiku'nun hareketi tartışılabilirdi. Neyse, Fenerbahçe puan kaybetti. Puan farkı dörde çıktı. Galatasaray'da oyun olarak evet e, rakiplerine fark atıyor. Pendik karşısında da yine farklı galip geldi. Adana Demir deplasmanı bir cuma maçı. Fenerbahçe'de puan kaybetmişken ligin dinamiklerini de biliyorsunuz. O yüzden mutlaka tabii bunu geniş bütçeler kapatır, kapatmalı da e, mutlaka iki tercih. Seste sorun yokmuş sevgili dostlar. Kontrol edilmiş bu arada. E, ses var ama düşük diyor. E, geliyor be diyor. Demek ki siz ses yok diyenlerde sevgili dostlar bir sorun olabilir. Çünkü geliyor diyenler de var. Biz de yayını takip ediyoruz. Geliyor ya internetinizle ilgili bir sorun olabilir ya da kullandığınız cihaz, telefon, bilgisayar neyse sesim geliyormuş. Şu an yayında takip ediyorlar ve ses var diyen dostlarımız da var. Evet, yüksek bütçeler bu maçı mutlaka kapatmalı. Stratejik olarak dediğim gibi bu, bu saatten sonra maçlarda mental olarak daha çok karar vermek lazım. Tabii ligin dinamiklerini de bildiğimiz için Galatasaray zorlanabilir. Adana Demir'in oynadığı oyuna baktığımızda mesela Samsun karşısında ezildi. Farklı yenilecekti bence bu oyunla. Ee, üç tane direkten döneni var. Samsunspor'un bir sürü kaçırdığı var. Antalya Galatasaray'ın tabii farklı kazanması normal sonuç olur ama dedim ya, Fenerbahçe puan kaybetti. Ligin dinamikleri var. Son beş haftaya girildi. Ee, Cuma maçı, deplasman, e, Adana Demir'de oyununu bozmuyor. Böyle bekleyen bir oyun yapısı yok. Kaptığı toplarla, geçiş oyunlarıyla yine Yusuf'la falan böyle etkili olabiliyor. Balotelli falan derken E, puan kaybı olabilir. Dediğim gibi yüksek bütçeliler direkt kapatır, kapatmalı. Ben sıfırla bir sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kazansa bile e, sıfır olursa mesela e, beş puana çıkar. Fenerbahçe de kazanırsa tekrar iki puana iner ve o son maça yine e, iddialı e, götürmeye çalışırlar diye düşüncesiyle futbol olarak var mı ihtimal? Var tabii. Neden olmasın? Galatasaray gider gider atamaz. Adana Demir gelir atar. Galatasaray yine bastırırken bir de ikiyi yerse iki ikiyi anca getirebilir diye düşünüyorum. O yüzden sıfır iki olarak aldım ama geniş bütçeler dediğim gibi kapatır. Ee, Cuma maçı olduğu için düşük bütçelerde mutlaka en az iki tercih yapmalı diye düşünüyorum. Kasımpaşa Samsun maçına da ben Samsun'u beğeniyorum. Bu sene bu hafta oynadıkları oyunda gayet güzeldi. Kasımpaşa'da da bir form düşüklüğü var ve dediğim gibi bekleyebilen, defans yapabilen bir takım değil. Hücumda etkili. Samsunspor'un her attığıyla beğendiğim bir takım. Çok da gol kaçırdılar. Çok da iyi gidiyorlar. Biraz e, rahat olacaklarını e, düşünüyorum. E, çünkü karşısında üzerlerine gelen bir Kasımpaşa olacak. Dediğim gibi son zamanlarda formsuz bir Kasımpaşa var genelde. E, aralarındaki maçlar olsun veya Kasımpaşa'nın e, oynadığı oyun gereği e, pek fazla berabere kalmadığını da biliyoruz. Samsun'un alt sırayla puan farkı altı ama rahatlamak için yine bir iki galibiyete ihtiyacı olacaktır. Eee Baktığımızda haftaya da Trabzon'u konuk edecek ama burada üstüne gelen takıma karşı oyun stratejisine ve oynadığı oyuna ve ileri ucuna baktığımızda Samsunspor'un ben burada sürpriz yapabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar açıkçası. Ee, o yüzden bu mücadelede <coughs> şöyle bir şey yaptım. Kasımpaşa kendi evinde kazanması normal sonuç olur. Evet, favori o ama ben Samsun'dan bir sürpriz bekliyorum. O yüzden keskin sürpriz aradım. Aynı bu hafta Kasımpaşa nasıl Antep'e yenildi. Ee, Samsun'da bu şekilde bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden bir iki aldım sevgili dostlar. E, tek tercih yapacaklar. Yine e, düşük bütçeliler direkt sürprize e, gidebilir. Direkt iki yazabilirler. Burada keskin sürpriz beklediğim maçlardan biri. Onu söyleyeyim. Samsun'un oyun olarak e, Kasımpaşa'dan daha iyi oynadığını düşündüğüm için ama Kasımpaşa'da favori kendi evinde. Onun yenmesi de normal olur diye bir iki aldım. Sivasspor Konyaspor mücadeleleri yine oynadığı oyuna baktığımızda ve mentallerine baktığımızda Sivasspor moralli tabii Fenerbahçe karşısında puan da aldı. Çıkışta bir Sivasspor var. Konyaspor oynadığı oyun olarak zaten deplasmanlarda çok etkili değil. Kendi evinde de bu hafta çok fazla etkili olamadı. E, Alanyaspor karşısında düşme hattında puan veya puanlara ihtiyacı var. Burada beraberlik için oynayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yenmek için çıkarsa Sivasspor farklı da kazanabilir. O yüzden Konyaspor bir puana razı olarak oynayacaktır. Sivasspor kendi evinde moralli ve çıkışta bir Sivasspor kendi evinde yenilmeyecektir diye düşünüyorum ama sıfır sürprizi de aranmalı diye düşünüyorum. Yine bin yirmi dörtlü kuponumda bir sıfır olarak aldım sevgili dostlar. Bunlar son zamanlarda şimdi sakatlıklar var ama daha var biliyorsunuz, biz salı günleri mecburen çekiyoruz. Cuma günü eğer bir fikrim değişirse, önemli bir Sakat olursa, sakat olmayan adam bugün Cuma antrenmanda sakatlanabilir Perşembe günü. O yüzden öyle bir fikrimin değişmesi olursa videonun altına en başa sabitlediğim yorumda yazarım. İşte Sivas tercihimi bir sıfırdan bir ikiye aldım. Efendim şuna bir sıfır demiştim ama tekten bir diyorum gibi bu şekilde ee, şey yapabilirim. Sevgili Levent, sende bayağı bir sorun var herhalde kardeşim. Senden başka ses yok diyen de yok yani. Biz de kaç kere kontrol ettik. Teşekkürler Bahattin kardeşim. Başka ses almayan var mı Levent Özdemir'den başka sevgili dostlar? Bir yazabilirseniz sevinirim. Biz çünkü burada rejide de takip ediyorlar yayını. Sesle ilgili bir sorun yok. He? Açayım da burada ses kapalı dur. İnternetle ilgili mi bir sorun var acaba? Rejide de takip ediyorlar yayını. Sesle ilgili bir sorun yok. He? Açayım da efendim şuna bir sıfır demiştim ama tekten bir diyorum gibi bu şekilde. Duyuyor musunuz? Bu benim tabletimden geliyor.
Ee, şey yapabilirim.
Sevgili Levent, sende bayağı bir sorun var herhalde kardeşim. Senden başka... Oldukça yüksek yani ses bir de. Bayağı da fazla gördüğünüz gibi. Düşük de değil. Oldukça fazla Hero. Yani sizin kullandığınız tablet, bilgisayar, telefon oralarda sorun olabilir. İnternet sorununuz olabilir. Rejide ses var diyorlar. Birçok dostumuz ses var geliyor be diyor Fatih. Ben açtım burada görüyorsunuz bas bas bağırıyor. Yani buna ses yok diyorsanız çıkış yapıp bir daha giriş yapın. Bir çare bulun yani. Bizden kaynaklı değil. Onu söyleyelim. Devam edeyim o zaman ben bu ses olayına çok takılmayalım. E çünkü ses var yani gördüğünüz gibi. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Burada da şimdi Fenerbahçe tabii Beşiktaş Santos'tan sonra biraz toparlandı gibi göründü Ankaragücü karşısında ama pozisyonlar vermeye de devam etti. Direkten dönen var, kaçan bir sürü pozisyon var, kaleci performansı var. Bugün de yine kupada Ankaragücü'yle karşılaşacak. Fenerbahçe de puan kaybetti ama yine yoluna devam etmek isteyecektir. Bu bir derbi, motivasyonu farklı olur. Sürpriz çıkar mı? Şöyle çıkabilir. Beraberlikle çıkabilir. Ben Beşiktaş'ın e, yani Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna da Beşiktaş'ın oynadığı oyuna da baktığımızda evet Beşiktaş da gol veya goller atacaktır belki bir tane iki tane ama Fenerbahçe yediğinden fazlasını atabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu kırılmalar mental açıdan moral olarak bitip bitmediğini göreceğiz ama bu zaten doğal bir motivasyon. Kendi evinde Beşiktaş'la bir derbi oynayacak. Taraftarının desteği de olacak. Fenerbahçe'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. Sürpriz çıkarsa en fazla sıfırlı olur diyorum. Çok fazla uzatmıyorum. bir sıfır diyorum. Tek tercih yapacaklar. Direkt Fenerbahçe galibiyetini alabilirler sevgili dostlar. İkinci tercihim sıfır bir sıfır olarak aldım bin yirmi dörtlük kuponuma. Hatayspor Başakşehir mücadelesinde dediğim gibi bütçem olmadığı için e, Hatayspor'da bana çok fazla güven vermediği için Başakşehir'i daha çok beğendiğim için hücum anlamında Hatay öne geçse de skoru tutamıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla etkili değil. Dediğim gibi Antalyaspor karşısında da tutunamadılar. <coughs> Başakşehir karşısında tutunabileceklerini düşünmüyorum. Keza Başakşehir'in de hedefi var.
Beşiktaş'ı geçme gibi bir hedefi var. Beşiktaş'ın puan kaybı yapması takdirinde, yapması halinde mesela derbide yen, yenildi diyelim. Başakşehir'de Hatay'ı yendi. Hop elli iki puanla önüne geçiyor. Yani Avrupa potasına giriyor. O yüzden Başakşehir'in de hedefi varken Hatayspor düşme potasında ama burada e, biraz da beraberliğe razı olacaktır diye düşünüyorum. E, ama e, oynadıkları oyuna, mentale, hedeflere baktığımız zaman evet Hatay'ın da e, şeyi var ama dediğim gibi o ışığı vermiyor en azından bana. O yüzden Başakşehir'i bütçemde olmadığı için tek geçtim sevgili dostlar ama bütçesi olanlar, sürpriz arayanlar Hatay gibi sert bir galibiyet sürprizi beklemiyorum. sıfır iki alabilirler diye düşünüyorum. Geniş bütçeliler, ben iki aldım bu kuponumda. Alternatifte dediğim gibi yüksek bütçeli kuponumda sıfır iki kullanırım. Alanyaspor İstanbulspor mücadelesi. Valla İstanbulspor artık ligden de düştü. Tabi bu tehlikeli e, ligden düşmüş olması. Çünkü mental açıdan da rahatlıyorlar. <coughs> Bu saatten sonra prestij maçlarına çıkacak futbolcular ve transfer yapabilmek adına, kendilerini gösterebilmek adına baskı stres de yok. Artık düştü, daha rahat oynayacaklar ama oyuna baktığımızda evet ileri uçta etkili olabiliyorlar. Bitiricilikte sorun yaşıyorlar. İşte penaltı oluyor, penaltı kavgası yaşıyorlar. İşte ne bileyim o ona pas vermiyor. Daha çok bireysellik var. Defansta hatalar yapabiliyorlar. Kaleciden tut defansa kadar. E Alanyaspor'un da bir de İstanbul'dan ödün de vermiyor. Aman bekleyeyim karşılayayım, normal çatır çutur oyununu oynuyor. Çok oyuncuyla hücuma çıkıyor. O yüzden bu da Alanyaspor'un işine gelen bir şey olacaktır. E, Alanyaspor geçiş oyununu da çok iyi oynayabilen bir takım çünkü. Bilmiyorum, ben bu sürpriz aramadım burada. E, Alanyaspor da keza son maçlarda yine üst üste üç galibiyet alsa, rakipleri puan kaybetse hani birden ilk altıya falan kendini atabiliyor. E, dediğim gibi e, burada da sürpriz arayacaktım aslında ama bütçe olmayınca bir yerden çıkarmam gerekince e, çıkardım. Bunun sıfır ile sürpriz aranabilir en fazla. Geniş bütçelere söyleyeyim, ben tekten Alanya'yı bir geçtim ama sürpriz kuponlarında, geniş kuponlarda bütçesi geniş olanlar sıfırla sürpriz arayabilirler. Tekten bir geçtim ben bin yirmi dörtlük düşük bütçeli kuponumda, orta bütçeli diyelim. Pendik Kayserispor mücadelesine geldiğimiz zaman Pendik Spor da yine olumlu futbol, pozitif futbol oynayan takımlardan biri. Kayseri'de deplasmanlarda çok fazla etkili değil. Bu hafta yine Trabzonspor'a karşı Trabzon kalecisinin yapmış olduğu hatayla bir gol buldu. Yine pozisyonlara da girdi ama Trabzon daha iyi oynayan taraftı. Kayseri'de tabii düşme potasının hemen üstünde yer alıyor. bir iki galibiyete ihtiyacı var. E, deplasmanda Pendik'te üstüne gelen bir rakip aslında pozisyonlar da bulacaktır. Tehlikeli bir maç yani ama Kayserispor burada bir de Pendik de düşme potasında mutlak galibiyete ihtiyacı var. E, bundan sonra Antalya ve Rize maçları var. Her maçları final. E, Kayseri'ye de beraberlik yetecektir. Bu mentalle yani yenemiyorsam yenilmeyeyim diyecektir ama Pendik'in mutlaka yenmeye ihtiyacı var. E, yenemese de o da yenilmek istemeyecektir. Her alınacak bir puan e, şey çünkü önemli. E, düşük bütçeliler tekten sıfır deneyebilirler. Yine ilk tercihim sıfır olmakla beraber dönerse Pendik tarafındayım. E, ama ortak tercihim sıfır. Bakın bu bin yirmi dörtlük kuponuma bir sıfır aldım Pendik maçını. Ortak tercihim sıfır, yani ilk tercihim düşük bütçeliler için. Öbür alternatif kuponuma da sıfır iki alırım. Ortak tercihim sıfır olduğu için ama burada bir sıfır Pendik tarafındayım sevgili dostlar.
Rize Ankara Gücü maçına baktığımız zaman Ankara Gücü işte bu akşam bir Beşiktaş'ta kupa maçı yapacak. Ligde pek fazla hedefi kalmayan Ankara Gücü, aslında hedefi vardı da şöyle var. Öndekiler puan kaybedecek Başakşehir, Beşiktaş da ilk dörde, ilk üçe atacak kendini. İlk üç şansı yok gibi ama ilk dört var en azından ama hem yorgun dönecek kupada e, rövanşlı bir maç olduğu için ilk maçın uzatması olmayacak ama e, kendi evinde Beşiktaş'ı konuk edecek. E, Rize'nin hedefi var dediğim gibi. Ankara Gücü e, ligde şu an hedefsiz gibi görünüyor ama böyle iki maç yenilirse, alttan da puanlar alınırsa otuz yedi puan tehlikeli bir yer yani burada da puanlara ihtiyacı var. Ama direkt Avrupa için ve kupa hedefi için oraya daha fazla konsantre olacaktır ve Rize kendi evinde iyi oynayan bir takım. Ee, tabii ki mutlaka çift tercihle geçilmeli burası. Geniş bütçeliler mutlaka bir sıfır almalılar ama dediğim gibi ben başka yerlerde tercih hakkımı kullandığım için buraya bir aldım. Ee, başka kuponuma da bir sıfır alırım başka yerden tercih çekerek Rize'yi kendi evinde bir verdim ama sıfır ihtimali de yüksek sevgili dostlar. Geniş bütçeler bir sıfır alabilirler bence. Oynadıkları oyuna baktığımızda ve mentale baktığımızda yorgun gelecek Ankara Gücü ikinci yarıda oyundan düşebilir. Rize kendi evinde işi bitirebilir diye düşünüyorum. bir sıfır geniş bütçelilere, bütçesi olanlara tekten bir aldım ben orta bütçem için. Alternatif bir kuponumda bir sıfır kullanırım yani ama burada tekten bir. Trabzon Gaziantep maçında sürpriz aramadım. <coughs> Kendi evinde Trabzonspor yine iyi oyunuyla. Fena değil, ben Trabzon'u beğeniyorum. Pozisyonlara giriyorlar. Tamam, bitiricilikte sorun yaşıyorlar. Zaman zaman savunmada sorun yaşıyorlar ama Gaziantep'in de deplasman performansı beni pek e, şey yapmıyor. Kendi evinde evet Kasımpaşa'yı yendi ama e, Trabzon'a deplasmana diş geçirebilir mi? Tabii ki beraberlik yetecektir onlara en azından Trabzon maçı için. Bir puan yazmışlardır ama daha sonraki Hatay ve Antep maçları hedefi olacaktır Antep için. Ama o bir puanı da alabilirler mi bilmiyorum. Ben tekten bütçem olmadığı için bir aldım. Sevgili dostlar yine geniş bütçeler yanına sıfırla sürpriz arayabilirler. Trabzon Antep maçında ben tekten bir geçtim. Avrupa'da daha çok çift tercihlerimi harcadım. Fatih Karagümrük Antalyaspor mücadelesi pazartesi günü oynanacak bu mücadele saat yirmide. Ee, tabii pazartesi olduğu için en az çift tercih, yani dört sekiz on altıda yapıyor olsanız pazartesiye mutlaka iki tercih e, ayırın diyoruz. Çünkü sürprizlerin daha çok çıktığı bir hafta ve güven vermeyen e, iki takım. Ee, Karagümrük mesela evinde üç maçtır kazanamadığını görüyoruz. Deplasmanda İstanbul'u bir sıfırdan geri gelip kazandılar ama o da güven vermiyor. Antalyaspor'un oynadığı özellikle deplasman performansı da çok güven vermiyor. Orta sıralarda rahat. Sergen Yalçın da seneye devam etmeyeceğini bildirmiş yönetime. Baskısız bir Antalyaspor olacak ama Fatih Karagümrük burada düşme potasında olduğu için hedefi var. Tabii ki Antalyaspor karşısında hücum oynayacaktır. Yenemiyorsa yenilmemeye çalışacaktır ama Fatih Karagümrük giderken Antalyaspor ceza kesebilir ya da Antalya yenmek için oynarsa Fatih Karagümrük'e alanlar yaratabilir ve e, ben burada her ne kadar maç beraberliğe yakın gibi dursa da pazartesi olduğu için biraz e, Aslında çok da değil. kırk beş yirmi sekiz yirmi yedi oynanmış. Ya Karagümrük'ü bir alalım kendi evinde normal sonuç ama sıfırla mı sürpriz arayayım iki ile mi derken Antalyaspor ceza kesebilir dediğim gibi Fatih Karagümrük çok öne çıkarsa arkadaki boşlukları Antalyaspor değerlendirip e, belki yenebilir diye ve pazartesi olduğu için bir iki olarak aldım sevgili dostlar. Başka kuponumda da e, bir sıfır olarak kullanırım. O sıfır mutlaka kullanılmalı çünkü. Alternatif kupon her zaman diyorum ya, bazılarında Türkiye'de tek geçin, işte favorilere gidin, Avrupa'da sürpriz arayın. Öbür kuponda Avrupaları biraz favoriye gidip Türkiye'de sürpriz arayın. Böyle birkaç kupon stratejiniz olsun diyorum ya, altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz, otuz iki neyse. Ee, ilk tercihim bir iki burada ama başka bir kuponuma sıfırla beraber e, bir sıfır alırım sevgili dostlar. Burada bir iki Antalyaspor maçı, Karagümrük Antalya bir iki bu bin yirmi dörtlük kuponumda. Lyon Monaco maçı sevgili dostlar. Şimdi burada da e, hafta içi maç yapacak olan bir Monaco vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Lille oynayacak yarın, e, bir erteleme mücadelesiydi sanırım. Tabii Monaco hedefleri olan bir takım. Lyon'da inişli çıkışlı bir performans sergiledi bu sene. Sonradan toparladılar gerçi ama orta sıralara kadar geldiler. Avrupa'yı kovalıyorlar. Yine hedefleri var yani onların da. Daha önce oynadıkları mücadelelerde uzun zamandır beraberlik alınmamış. Bu seneki performanslarına baktığımızda Monaco attığı zaman e, maçı bitirebilir gibi beklemeye çekilebilir. Lyon'u üstüne çekebilir, ikinciye atabilir bu hafta. Brest'te yaptığı gibi önemli bir mücadeleden galibiyetle çıktı o da. Lille maçı da önemli tabii kendi evinde ama Lyon'a da çok güven vermediği halde burada zaman zaman ilginç çıkışlar yapabiliyor o da biliyorsunuz. Ama yine dediğim gibi her ne kadar beraberlik maçı gibi görünse de ben beraberliğe gitmedim. Lyon tarafı daha fazla oynanmış ama Monaco galibiyeti de çıkabilir burada. bir iki ile keskin, yani keskin demeyeyim de bir iki ile sürpriz aradım. İki sürprizini aradım. Sevgili dostlar, e, sıfır da mutlaka başka bir kolonda kullanılmalı. Burada ortak tercihim iki olur. bir iki öbür kolonda sıfır iki alırım sevgili dostlar ama buraya bir iki yazdım. Tottenham Arsenal bir Londra derbisi. Tabii Arsenal Aston Villa'ya kaybettikten sonra şampiyonluk yarışında da e, geriye düşmüştü biliyorsunuz. Loser bir takım olarak, yani sonları getiremeyen bir takım olarak, kaybeden bir takım olarak e, biliyoruz kendisini. Yine son haftalar geldi. Wolverhampton karşısında evet sürpriz aramadım ama bu derbide sürpriz ararım. Ben Londra derbisinde başına iş açabilir bu deplasmanda Tottenham. Onun da yine inişli çıkışlı bir performansı var. Ee, onlar da on üç Nisan'dan beri e, maç yapmıyorlar. Newcastle'la dört sıfır ağır bir şekilde kaybetmişlerdi. Onların da hedefleri var. beşinci sıradalar. İlk dörde girme şansları var hala Aston Villa'nın puan kaybetmesine karşı ama Arsenal oynadığı oyuna baktığımızda çok önde. E, oynadığı için pozisyonlar verebilir. Geçişi de iyi oynayan Tottenham eksikleri de olsa burada cezayı kesebilir sevgili dostlar. Daha önceki maçlarda olduğu gibi genelde aralarında pek beraberlik çıkmadığını da görüyoruz. Bu maçta da yine Ne kadar az oynanmış, niye bu kadar az oynanmış bilmiyorum ama Arsenal herhalde şampiyonluğa gidiyor diye genelde sıfır iki alınmış ama ben bir iki, özellikle birin altını çiziyorum. Burada bir Tottenham galibiyeti çıkabilir. İnşallah da çıkar. bir iki diyorum sevgili dostlar. Arsenal burada şampiyonluk yarışına havlu atabilir. iki normal sonuç, Arsenal'in yenmesi tabii bu performansıyla normal. Dediğim gibi Tottenham e, bazen böyle kötü gününde olabiliyor. Öyle olursa ama bu konsantrasyon farklı olacaktır. Derbi kendi evinde hedefi var. O yüzden Arsenal'i önde yakalayıp gol atarsa, Arsenal tekrar üstüne çekip ikinciyi atabilirse yenebilir diye düşünüyorum. iki sıfır, iki bir gibi. O yüzden Tottenham sürprizinin altını çiziyorum. bir iki olarak alıyorum sevgili dostlar. Atletico Madrid Bilbao bu sene sanırım üç kere karşılaştılar. Her seferinde <laughs> Bilbao yendi kupada, ligde, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bakayım. E, bu hafta yine yenildi Atletico Madrid. Alaves'e mi yenildi? iki sıfır e, deplasmanda yenildi. Baktığımız zaman evet, bu sene kupada üç sıfır kendi evinde Bilbao yendi. Deplasmanda yine kupanın ilk ayağında Bilbao yine bir sıfır yendi. Kendi evinde ligde ligin ilk yarısında iki sıfır yendi. Atletico Madrid henüz üç maçtır Bilbao'ya bu sene gol bile atamadı sevgili dostlar. dört ve beşinci sırada yer alıyorlar. Atletico Madrid kendi evinde Bilbao'ya yenilmemek isteyecek. Bilbao'da yenip ilk dörde kendini atmak isteyecek. Öyle bir özgüvenle oynayacak. üç maçtır biz bunları yeniyoruz diye bekleyerek oynayacak, karşılayacak. Ama Atletico Madrid de hem Avrupa'dan e, elendi geldi, hem Alaves'e kaybetti ama kendi evinde artık bir intikam, e, yani bir intikam, bir rövanş, bir de yenilmemesi lazım ilk dördü korumak adına. O yüzden ben bu sefer üç e, maçtır bu sene yenemediği Bilbao'yu kendi evinde yenebilir ama yenilmese de, yenemese de e, stratejik olarak, mental olarak kaybetmeyelim mantığıyla oynayacağı için beraberliğe de kitlenebilir. Düşük bütçeliler direkt beraberlik alsınlar. Ama ben bir sıfır olarak aldım Bilbao'yu. Her ne kadar sürpriz aranması gerekse de mesela bir sıfır, öbür tarafta sıfır iki ya da bir iki arayabilirsiniz. Ama ana kuponum benim bir sıfır Atletico Madrid yenilmeyeceği yönünde sevgili dostlar. Inter Torino mücadelesi tabii şampiyonluğunu ilan etti. Bayer Leverkusen de geçen hafta şampiyonluğunu ilan etti, ettiği için Dortmund maçında ben tekrar sıfır önerecektim sizlere. Nasip olmadı. Son dakikada gelen korner golüyle tabii beraberliğimiz geldi ama şampiyon olan takımlar genelde rehavetli olabiliyor, kutlamalar olabiliyor filan. Torino'da bir iyi bir kötü, hani bekleyen, karşılayan, sert o duran bir takım ama bir sıfırlık Inter galibiyeti bekliyorum. Ee, buradan e, en fazla beraberlikle sürpriz çıkar diye düşünüyorum. Inter de Leverkusen gibi bir anda bırakmaz. E, yenilmemeye ve e, alabildiği kadar puan almaya çalışmaya devam eder. Kendi evinde tabii taraftarın da desteği olacak. Şampiyon olduktan sonra Milan maçıyla dün biliyorsunuz şampiyonluğunu ilan etti. Dün Milan'ı hem de deplasmanda mağlup ederek e, şampiyonluk kutlamaları başladı. Kendi evinde de şenlik havasında ve taraftar desteğiyle birlikte Torino'ya da karşı yine bırakmayacaktır, oynayacaktır. Bütçem olmadığı için bir aldım ama sürpriz sıfırla aranabilir. Torino galibiyeti beklemiyorum sevgili dostlar. Geniş bütçeler bir sıfır alabilir. Ben tekten bir aldım. Bütçem olmadığı için bin yirmi dörtlü kuponumda Juventus Milan mücadelesini artık atacak şeyim kalmadı.
<coughs> Bütçem kalmadığı için ve büyük ihtimalle beraberliğe bağlarlar diye düşünüyorum. Milan'da istikrarsız, Juventus'ta inişli çıkışlı performans sergiliyor. Ee, işte Torino ile berabere kaldı, diş geçiremedi. Cagliari ile işte oynadığı mücadelede geriye düştü. Ee, ondan sonra değil mi? iki sıfır geriye düştü. iki sıfırdan iki ikiye getirebildi. Ancak e, burada ligdeki durumlarına baktığımızda da Juventus ve Milan'ın iki ve üçüncü sıradalar. Arkalarında Bologna var. Burada Milan en azından yenilmemek isteyecektir. Çünkü puan farkı beş. Juventus burada kazanmak isteyecek. Çünkü Bologna'ya geçilmemek adına. Bu da Milan'ın e, ekmeğine yağ sürebilir. Juventus saldırdıkça Milan yine geçişle gol bulabilir. bir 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 beraberlik beklentim var bu maçta da. O yüzden tekten e, <coughs> sıfır aldım. Kusura bakmayın, biraz daha hastayım. Tekten sıfır aldım. Eee İkinci bir tercih hakkım olsa ya da bütçesi olanlar zaten çok bütçesi varsa e, kapatsınlar bu maçı, belli olmaz ama ben sıfır iki tarafındayım. Sürpriz arama tarafındayım. Çünkü ihtiyacı olan Juventus, daha çok saldıracak olan Juventus, Milan burada sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Ama sıfır tarafındayım. Doğrudan beraberlik beklediğim maç sevgili dostlar. Kuponumda şunu yazdım bunu yazdım dediklerimin toplamı bin yirmi dört. Düşük bütçelilere de ilk tercihimi söyledim. Geniş bütçelilere de ekstra şunu alabilirsiniz diye söyledim. Dediğim gibi e, cenazeden yeni çıktık, daha kendimize gelemedik. Yavaş yavaş tekrar adapte olacağız inşallah. E, elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Maçları izleyip, izleyemediklerimin özetini izleyip kendi fikirlerimi sunuyorum sizlere. Benden e, otuz iki altmış dört yüz yirmi sekiz bir ayrı kupon yaparsınız ama kendi tercihleriniz daha önemli biliyorsunuz. Sizlerden beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Umarım başarılı güzel bir hafta geçer. En az on üç ya da on dört bildiğimiz ee, sevgili dostlar. Ee, siz de sürpriz beklediğiniz maçları videonun altına yazabilirsiniz. Ben de sizlerden faydalanıyorum. Çünkü sizlerden aldığım tercihlerle ayrı bir kupon yapıyorum. O yüzden etkileşimde bulunalım. Sevgili dostlar, videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Tekrar başsağlığı dilekleriniz için e, teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. <coughs> Her zamanki gibi bitirelim. Yazdığınız gibi gelsin efendim. Kolon şansınız bol olsun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.